Görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz. İyi bakın. Pardon, merhaba. Bir şey söyleme imkanı var mıydı acaba? Bir şey soracaktım da.
Tabii.
Oturabilir miyim? Çok yoruldum. Ve iki dakikanız rahatsız olmazsınız tabii. Oturabilirim değil mi? Oturdum da.
Evet.
Ha. Ya ben şeyi arıyorum burada. Ee, Starbucks varmış. Arkadaşlarımın yanına gideceğim de Antalya'dan geldim. Bilmiyorum tam yerini.
Ee, şurada P T T Baş Müdürlüğü yazıyor.
Evet.
Oradan dümdüz gidip e, sağ yapacaksınız. Direkt karşınızda.
Ha, buradan düz gidip sağ yapacağım.
Evet.
Starbucks karşımda mı olacak?
Evet.
Teşekkür ederim. Ee, bu arada Onur ismim, teşekkür ederim söylediğin için. Onur ben.
Tanışmamıza gerek var mı?
Yok, sadece ismimi söyledim de hani teşekkür amaçlıydı bu.
Rica ederim Ayşenur.
Memnun oldum Ayşenur. Okuyor musun?
Neden soruyorsunuz? Bu kadar.
Tanışmak için yani. Arkadaşım yok burada. Ben burada üniversite okuyorum. İzmir'den geldim. Ee, mimarlık okuyorum da hani yeni arkadaşlar, çevre falan.
Ben arkadaşa ihtiyaç duymuyorum. Teşekkür ederim.
Niye bu kadar ters dedin ki ya? Sadece arkadaş olacaktık belki.
Yani
Arkadaşlarım yok fazla hani. Bir tane var. O da er- erkek zaten. Ee, karşıdan geldi. O da tam bilmiyorum ben de. Onun için sana sordum Starbucks'ın yerini.
yok, teşekkür ederim.
Arkadaş olmayız yani.
Yeterli Starbucks'ı sormanız.
He. Ya bir de aslında sana bir şey soracaktım ben. Bir şey söylemek için. Ee, bana şey diyecektim. Bana verir misin diyecektim de.
Ne?
Yanlış anlamazsan.
Neyi verir miyim?
Hani bana verebilir misin?
Neyi verebilir miyim?
Instagram adresini ya da telefonunu bana verebilir misin diyecektim. Hani niye ki ya?
Hayır. Kalkar mısınız lütfen?
Kötü bir şey demedim. Sadece Instagram'ını istedim ya da telefon. Belki sonradan yumuşarsın bana karşı, konuşuruz. Sen de herhalde ne istiyorsun ileride? Hangi bölümü falan? Belki yardımcı ol. Benim matematiğim bayağı iyidir.
Benim de iyi, teşekkür ederim.
Sayısal. Ha, İngilizcem de iyi.
Benim de iyidir.
Sen hangi bölümü istiyorsun ileride?
Tıp.
Tıp. Benim de küçüklük hayalimdi ya tıp böyle. Okuyacak mıyım da sonra lise dörtte e, mimar olmak istedim. Yani hani belki yardımcı olurdum sana.
Peki bu beni ne kadar ilgilendiriyor? Teşekkür ederim. Benim yardıma ihtiyacım yok.
Instagram verseydin sadece. Belki konuşuruz. Belki cevap vermezsin ya da engellersin istemezsen beni. Bunda sorun olacak bir şey yok bence.
Ya zaten şu anda da istemiyorum. Teşekkür ederim.
Bence artık verebilirsin. Ya vermeyeceğim Instagram'ını ya. Belki sonra akşam yazarım, hani bu kadar şey yapmana gerek yoktu bence. Sen söyle bana, ben e, kaydedeyim seni Instagram'da.
Ayşe.
Sana akşam dönüş yaparım. Belki bana karşı biraz yumuşarsın. Onur ben bu arada. İsmimi söylemiş miydim?
Evet.
Ha, sen de Ayşegül, seni unutmadım.
Ayşenur Özkan. X.
Tamam, ben sana yazarım Ayşenur. Teşekkür ederim ya beni kırmadığın için hani bu kadar.
Rica ederim. Sadece şöyle bir şey var. Ee, günümüzde artık hiç kimseye güven olmadığı için.
Aynen, insanlara güven olmadığı için anlıyorum senin yaptığın tepki.
Yani beni de yanlış anlamayın.
Yok.
Ben bir kız olduğum için, bir bayan olduğum için.
Doğru. Yaptığın tepkiler gayet normal tepkiler zaten.
Yani kusura bakmayın, yanlış anlamayın.
Yok, siz kusura bakmayın. Teşekkür ederim Ayşenur.
Rica ederim.
Tekrar memnun oldum.
Ben de.
Sana yazarım belki akşam konuşuruz belki arkadaş olarak. Tamam mı?
Tamam, bakarız.
İyi bak kendine. Görüşmek üzere.